Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile beraberiz kanalımızda. Kanalımıza abone olup tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Ayrıca Türkçe dersleriyle ilgili, matematik dersleriyle ilgili ve diğer derslerle ilgili de videolar mevcut. Kanalımıza abone olup bu videoları da rahatlıkla izleyip kendinize faydalı hale getirebilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, hemen başlıyoruz. Örüntü demek belirli bir kural takip eden şekil veya sayı dizelerine örüntü diyoruz. Evet, burada belli bir kural olması lazım. Bu kuralı takip eden sayı dizelerine örüntü denir. Belirli bir kuralı takip eden sayı dizisine de yine örüntü diyoruz. Evet, sayı örüntüsü oluşturan her sayıya terim denir. Evet, özellikle ilkokullarda bu kavramı kavramakta biraz zorlanıyor öğrencilerimiz. Terim, her bir sayıya terim denir burada örüntülerde. Sayı örüntüsü öncelikle terimler arasındaki ilişki bulunmalıdır. Evet, dikkat ederseniz burada bir sayı verilmiş. Kurala göre 15, 21, 27, 33, 39 ve 45 sayıları verilmiş. Acaba bunlar arasında nasıl bir örüntü var, nasıl bir ilişki var diye düşünebiliriz. Evet, arttığı için artarak gidiyor. O zaman buraya artı koymamız lazım. Kaç artmış? 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. Kaç tane artmış? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 artmış. Örüntü olması için ikincisindeki kuralın da aynı olması lazım. Yine sayıyoruz. 21'den 27'ye kadar. 1, 2, 3, 4, pardon 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. Kaç tane saymışız? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine artıyor burası da. 6 artı. Aynı şekilde demek ki 27'den 33'e kadar yine artı 6 artıyor. Şu verilmeyen yerleri sayalım. 33'ten 39'a kadar sayalım. 1, 33, 34, 35, 36, 37, 38 ve 39. Kaç tane sayıldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Azaldı mı arttı mı? Yine arttığı için buraya 6 artı yazıyoruz. 39'dan 45'e kadar sayalım. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine artmış. O zaman buradaki kural sevgili öğrencilerim altışar altışar artan bir kural vardır. Hemen diğerine devam edelim.
Bu örüntünün ilk terimi 15, ikinci terimi 21, üçüncü terimi 27, dördüncü terimi, son terimi ise 45'tir. Evet, buradaki kural da sevgili öğrencilerim, dediğim gibi altışar altışar artarak giden bir örüntü var. İkinci örneğimize bakalım. 9, 17, 25, 33, 41 ve 49 şeklinde devam eden bir örüntü var. Burada hemen bakalım sevgili öğrencilerim. Birinci örüntü, birinci terim 9, ikinci terim 17. 9'dan 17'ye kadar sayalım. Ben nokta şeklinde sayıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Evet, 17'ye geldik. Kaç tane arttı sayalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane artmış. Artmış mı azalmış mı? Artmış. O zaman burada ben şuraya yazayım. Artı 8 şeklinde yazıyoruz. Şimdi 17'den 25'e kadar sayalım. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Sayalım kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine burada da artan bir örüntü var. 8. 25'ten 33'e kadar saydığımız zaman yine burada artı 8. 33'ten 41'e kadar saydığımızda yine artı 8. Daha fazla vaktini almamak için direkt kural belli olduğu için burada örüntünün kuralı nedir sevgili öğrencilerim? 8'er 8'er artarak giden bir örüntü var. Evet, bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Birinci terim 9, ikinci terim 9 artı 8, 17. Üçüncü terim 17 artı 8, hep üzerine sayarak gittiği için 25. Dördüncü terim 25 artı 8, 33. Beşinci terim 33 artı 8, 41. Altıncı terim 41 artı 8, 49 şeklinde devam etmektedir. Buradaki örüntü ise sayının örüntü kuralı sayılar 8 artarak devam etmektedir şeklinde kullanabiliriz. Evet, yine burada başka bir örüntümüz var. 72, 66, 60, 54, 48 ve 42. Burada dikkat ederseniz 72 66'dan büyük. Biraz önce artan vardı. Burada sanki azalan var gibi. Bakalım. 72'den 66'ya kadar geri sayalım. 72, 71, 70, 69, 68, 67 ve 66. Kaç tane saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama burada eksilen vardı. Azaldığı için eksi koyuyoruz. 6. 66'dan 60'a kadar sayalım. 66, 65, 64, 63, 62, 61 ve 60. Burada yine eksi diyoruz azaldığı için. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine burayı sayalım. 60'tan 54'e kadar sayıyoruz.
Yine eksildiği için eksi diyoruz. 59, 58, 57, 56, 55 ve 54. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane azalan bir sayı örüntümüz var. Yine burada bunları yazabiliriz. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Birinci terim 72. İkinci terim 72'den 6 çıkarıyoruz. 66. Üçüncü terim 66'dan 6 çıkarıyoruz. 60. Dördüncü terim 60'tı. 60'tan 6'yı çıkarıyoruz. 54. Beşinci terim 54. 54'ten 6'yı çıkarıyoruz. 48. 48 altıncı terim. 6. terimden 6'yı çıkarıyoruz. Yani 48'den 6'yı çıkardığımız zaman 42. Evet, burada da sayı kural sevgili öğrencilerim, 6 azalarak devam eden bir sayı örüntüsü vardır diyebiliriz. Sevgili öğrencilerim, birkaç kural, birkaç örüntü daha yapalım büyük sayılarla. Burada 900'den 800'lere gelen bir sayı var. Burada azalmam var, çoğalmam var, azalma var. 50'şer 50'şer sayalım bakalım. 900, 50 geriye saydık mı? 850. Azaldığı için buraya eksi 50 diyoruz. Burada nasıl? Onar onar saydığımız zaman onar onar sayalım. 850 parmaklarımızı kaldırarak sayabiliriz. 840, 830, 820, 810 ve 800. Yine burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 40 ve 50 diyoruz. Yine buradaki örüntümüzde 50 azalan bir örüntü. Burada yine 800'den geriye doğru sayıyoruz. 790, 780, 770, 760 ve 750. 10, 20, 30, 40 ve 50. Evet, buradaki yine örüntümüzde eksi 50. Bundan sonra devam etmek istesek 700'den 50 daha geriye sayıyoruz. Onar onar 740, 730, 720, 710 ve 700. 10, 20, 30, 40 ve 50. Evet, 700 şeklinde örüntümüz devam edebilir. Burada kural nedir sevgili öğrencilerim? Kural o zaman şuraya yazalım. Kural 50 azalan, 50 azalan bir örüntü.
diye yazabiliriz bu kuralı. Evet, 50 azalan bir örüntü. Şimdi aşağıya bakalım. Aşağıdakinde yine 54'ten 61'e azalmış mı artmış mı? Artmış. Arttığı için buraya artı diyoruz. 54'ten 61'e kadar sayalım. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 ve 61. Kaç tane saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman burada ne var sevgili öğrencilerim? Artan artı 7. 61'den 68'e kadar sayalım. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67 ve 68. Yine burada arttığı için artı 7. Yine burada 68'den 75'e kadar sayıyoruz. 69, 70, 71, 72, 73, 74 ve 75. Kaç tane saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada da artan bir kural var. Buraya da ne diyoruz kural olarak? 7 artan bir 7'şer artan ya da 7 artan bir örüntü diyoruz. Evet, kural olarak bunları yazabiliriz. Aşağıdaki örüntümüze bakalım. Son olsun bu sevgili öğrencilerim. 123'ten 131'e artmış değil mi? Bunu anlayabiliyoruz. Sayalım o zaman. 123'ten sonra 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130 ve 131 arttı değil mi? Kaç tane artmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Artı 8 diyoruz. Yine burası sayalım 31'den 39'a kadar. 31, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138 ve 139 yine artıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu da 8 artmış. Yine burası 39'dan 139'dan 47'ye saydığımız zaman 40, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146 ve 147. Yine 8 tane artan bir kural var. O zaman buraya da yazabiliriz. Kural olarak 8 artan örüntü diye yazabiliriz kuralı. Evet sevgili öğrenciler, örüntülerle ilgili çalışmamız burada bitmiştir. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup diğer videoları da izleyebilirsiniz.